Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Türkiye'de zaten kullanılmayan Microsoft Cortana'yı nasıl sistemimizden kaldırabiliriz, silebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bakın gördüğünüz gibi arama boşluğunun hemen sağında Cortana simgesini görüyorsunuz. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Cortana bölgenizde sunulmuyor diye bize söyledi. Pekala, sunulmuyorsa biz de kaldırmayı deneriz. Ayarlar diyoruz arkadaşlar, uygulamalar diyoruz ve buradan Cortana'yı şurada bulalım. Bunun üzerine tıkladığımızda tuhaf bir şekilde taşı ve kaldır kısımlarının silik olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi ise Microsoft'un Cortana'nın kaldırılmasına veya taşınmasına izin vermemesidir. Peki ama biz sistemimizde Cortana'yı istemiyorsak bunu nasıl kaldırabiliriz? Şu şekilde size göstereyim. Bakınız, Google Chrome'u açtığımızda sordum nokta net'te Microsoft Cortana uygulaması nasıl kaldırılır diye bir başlık açmışız. Bu başlıkta arkadaşlar gerekli PowerShell komutlarını vermişiz. Gel gelelim bu PowerShell komutlarını hatırlaması zor olduğu için girip buradan kopyalayıp uygulayabilirsiniz. Elbette ki ilgili linki YouTube videosunun altında paylaşacağım. Gel gelelim size kolaylık olması açısından şu kodları otomatik çalıştıran bir script paylaştık arkadaşlar. Bakınız, download linkine tıklayıp bu script'i şu şekilde indiriyoruz. Masa üstümüze kopyalayalım. Buraya ayıkla dedikten sonra klasör içerisinde tekrardan bizden şifre isteyecek. Buraya ayıkla deyip sordum şifresini giriyoruz arkadaşlar. Bunlar bize artık gerekmemektedir. Remove Cortana V B Cortana'yı sistemimizden kaldırmamıza yardımcı olmaktadır. Dilerseniz şunların ikisini arkadaşlar masa üstümüze alalım. Şimdi Remove Cortana V B'yi çalıştırdığımda artık şu Cortana'ya tıkladığımda açılmaması lazım ve sistemimden tamamen kaldırılmış olması gerekir. Tıklayalım bakalım ne olacak. Çıkan uyarıya evet dedik. Ufak bir PowerShell penceresi belirdi. Üstte bir takım kodlar yazdı ve PowerShell penceresi kayboldu. Tamam, bakalım işini düzgün yapmış mı? Cortana simgesine tıklıyoruz. Herhangi bir tepki vermiyor arkadaşlar. Dolayısıyla Cortana sistemimizden kaldırıldı. Uygulamalara gidip bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi uygulamaların arasında Cortana yer almamaktadır. Peki ama bu simgesini ne yapacağız derseniz görev çubuğuna sağ tıklayacaksınız arkadaşlar. Cortana düğmesini gösterdeki tiki kaldıracaksınız. Artık sisteminizden Cortana tamamen kaldırılmış oldu ve ne yaptığınızla ilgili kayıtları tutamayacaktır. Zaten Türkiye'de kullanılmamasına rağmen bunun kaldırma seçeneğinin sunulmamasına bir anlam veremiyorum. Ama bu şekilde PowerShell komutlarıyla veya V B E koduyla bir tıkla kolayca kaldırabilirsiniz.
Gelelim bir müddet sonra Cortana'yı tekrar kurmak istediniz. Bu durumda ne yaparsınız? Bakınız, Download Cortana V B isminde bir dosya var. Buraya çift tıklayıp çalıştırırsınız arkadaşlar. Çıkan pop-up'ta United States English'e tıklamanız gerek. Sağ köşede Get butonu var. Bu Get butonuna tıklayıp verdiği uyarıda Microsoft Store uygulamasını aç diyoruz. Bir sonraki pencerede yükle diyoruz arkadaşlar Cortana'yı ve beklemeye başlıyoruz. Oturum açın diyor. Hayır, kapatalım pencereyi. Gördüğünüz gibi indirme başlatılıyor dedi. Yani illa da Microsoft hesabıyla giriş yapmanıza gerek yok. Fakat burada dikkat edilmesi gereken ufak bir şey var arkadaşlar. Eğer güncellemeleriniz kapalıysa Cortana bu şekilde hata verecektir. Ben de kapalı. Şimdi yapmamız gereken güncellemeleri açmak. Görüyorsunuz, W P uygulamasıyla güncellemeleri etkinleştir dedim. Şimdi şuradan tekrar indirmeler başlatılıyor dedi. Gördüğünüz gibi bu sefer sorunsuz bir şekilde indirildi ve bana hemen Cortana yüklendi. Başlatma kısmına tıkladığımda gördüğünüz gibi arkadaşlar Cortana geriye geldi. Şu şekilde Cortana düğmesini göster dediğimde hemen Cortana geri geliyor. Bu iki scriptle Cortana'yı bir tıkla kaldırdık ve ikinci scriptimizle de indirilen Microsoft mağazasını açtık ve oradaki bir butona tıklayıp sistemimize tekrar Cortana'yı kurabildik. Tabi Cortana'yı eski sürümlerde de kaldırmanın yöntemi vardı fakat bu yöntem uygulandığında sistemde geri dönülmez hatalara sebebiyet veriyordu. Microsoft bu son sürümde kullanıcılara gizli de olsa, yani PowerShell komutlarıyla da olsa Cortana'yı sistemlerinden kaldırma imkanı sunmuş oldu. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.